Love takes hold.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Asker. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da Ersin Çakı araba modunu göstereceğim arkadaşlar. Zaten siz Ersin Çakı'nın olduğunu biliyorsunuz. Ben sadece bu Ersin Çakı da bayağı önceden atmışydı. Belki onu da bulamazsınız diye ben buradan atacağım. Arkadaşlar bu arada modun linkini açıklamaya koyacağım. Oradan indirip siz de oynayabilirsiniz. Fazla vıdı etmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar arabalarımız bunlar. İçinde bir motor var, geri kalanları araba. Tren de var, ambulans da var, itfaiye de var. Aile arabası da var. Öncelikle bu mavi arabadan başlıyoruz arkadaşlar. Bu araba değilmiş arkadaşlar, pardon, bu köylüydü. Bunu saymıyoruz, hataymış bu. Buradaydı arkadaşlar. Bu motor arkadaşlar, motordan başlıyoruz. Elimize kılıç alalım da etrafı kırmayalım. Evet arkadaşlar, motor böyle. Bu arada arkadaşlar, burası benim yeni şehrim. Yükselelim şöyle. Videonun sonunda bu şehri size iyice göstereceğim. Neler yaptığımı size göstereceğim. Artık bazı videolar bu şehirde olacak, haberiniz olsun. Her neyse. Bu motor arkadaşlar şöyle zıplıyor. Şuradaki tuşa, çömelme tuşuna bastığınız zaman iniyorsunuz motordan. Şöyle çömelerek istediğiniz şeyi içine atabiliyorsunuz motorun. Drive diyoruz, geziyoruz. Bu motor böyleydi arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Araba arkadaşlar. Çılgın bu araba, baya güzel. Sesi biraz kötü ama güzel araba arkadaşlar. İnsan var burada. Vay. Emmi. Pardon abla. Bağırma lan. Ondan ondan. Bak kılıç görüyor musun? Siktir lan, siktir lan. Sana piliz lan, yürü git. Karıya bak. Arkadaşlar galiba bu modun yanında insan modları da var. Bir dakika. Köylü alayım bir. Neredesin köylü? Köylü burada bir yerde. Bu. Aynen.
Allah Allah. Neyse boşver. At bunu. Tamam arkadaşlar, bu araba da böyleydi. Sıra polis arabasında. Cadıymış bu da. Drive. Sürelim. Suçlu. Yürü lan. Arkadaşlar ben size bir de böyle şey göstereyim. Arkadan bakış göstereyim. Videoyu arkadan. Böyle arkadaşlar, biraz ekranı küçültebiliyor mu? Yok, küçülmüyor böyle. Bu Roblox mu ya? Aa, drift. Ne drift çekiyorum arkadaşlar. Drift'e bak be. Uf, ne kaydırıyor. Pişt, güzelim, alayım mı seni arabaya? Siktir lan. Kafanı kırarım oğlum. Konuşma lan. Bu böyle arkadaşlar. Bir de size motoru göstereyim. Motor da böyle arkadaşlar. Böyle görünüş. Tekerler dönmüyor fakat ama güzel. Bu zombi arabası arkadaşlar. Bak bu da böyle. Bakın arkadaşlar. Bu da böyle gidiyor. Nerede kalmıştık? Trende arkadaşlar. Ama treni buraya böyle koyduktan sonra hareket etmiyor arkadaşlar. Bin diyorum. Etmiyor arkadaşlar. Çünkü ray lazım. Dur, raydan almış şuradan. Ray. Lan ray yazamadım. Ray. Şu ray yeter bize. Şöyle küçük bir yuvarlak yapalım da orada gezelim. Bir de on saat uğraşmaya gerek yok. Tamam, bu kadar yeter. Bu değil. Trende böyle arkadaşlar. Vay bin serro. Vursana lan. Kesin lan sesinizi.
La polis! Bağırttırma lan şunları. Başlatma lan plizine. Ne biçim polis olacaksın oğlum sen? Arkadaşlar tren öyleydi. Sıra ambulansta. Ambulans mı sıran kafam belli değil. Tır geliyor sanki. Bu da böyle arkadaşlar şöyle. İlerliyor zaten. Ne yapıyorsun be? Hırkız mısın sen? Gel gir. Gir. Kal içeride. Pezevenk. Bu ambulans arkadaşlar. Yok pardon, normal araba. Bunu göstereyim. Sonra da ambulansı gösteririm. Ambulanstan sonra da ev şehri gösteririm. Sonra videoyu bitiririm. Bu da böyleydi arkadaşlar. Böyle gidiyor. Bu da ambulans arkadaşlar. Wiu wiu wiu. İçinde de zombi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Virüs bulaşmış zombiye galiba. İnsana zombi olmuş. Boşver. Boş boş konuşmayalım. Abla çık yoldan. Aha ezdim arabayı. Ezmedim mi seni? Sen niye ezilmiyorsun? Sen niye ezilmiyorsun? Etrafı ambulans korkuyor. Evet arkadaşlar. Arabalarımız bunlardı. Şimdi size şehrimi tanıtırım. Yaptığım evleri gösteririm ve videoyu orada bitiririm arkadaşlar. Ama iki dakika bekleyin arkadaşlar, şunu düzelteyim. Evet arkadaşlar. Benim evimden başlayalım o zaman. Burası benim evim arkadaşlar. Villa. Camı kırık villa. Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar şurası garaj. Burada araba vardı da. Araba modunu sildim. Şu arabayı koyacağım onun yerine. Önü nerede? Bir tane de motor koyalım. Tamam. Burası benim garajım arkadaşlar. Burası kiralık ev arkadaşlar. Yok, aynen kiralık arkadaşlar. Kiralık iki katlı garajlı bahçeli bir ev arkadaşlar. Burada ne lan? Şunları kır.
Normalde ben bunu böyle yapmamıştım. Evet, ben bunu düzeltirim. Tepesini falan açarım. Arkadaşlar burası araba galerisi. İçeride polisler var. Emirler. Pişt. İyi koru tamam lan burayı pezevenk. Sana boşa mı para veriyoruz lan? Şehrimizi koru diye veriyoruz sana pezevenk. Şerefsizler. Şerefsizler. Her neyse arkadaşlar burada araba dizeriz biraz. Şöyle. Motor koyalım birkaç tane. Alarak üç, üç tane motor. Tamam. İki tane araba koyalım böyle. Aşağıya katları da bir şeyle koyalım arkadaşlar. Polis arabaları koyalım iki tane. Sonra motorlara koyalım aşağı katları da iki tane. Tamam. Şuraya zombi araba koyalım. İki tane. Tamamdır arkadaşlar. Galerimiz doldu. Şunları at gitsin. Şimdilik artık ihtiyacımız yok. Şunları yerini değiştir. Ya oğlum. Şunu at, tamam. Arkadaşlar burası da araba galerimizdi. Aldığımız arabaları alt kattaysa buradan çıkarıyoruz. Üst kattaysa da arkadaşlar bu merdivenden indiriyorum. Her neyse bunu geçtim. Ona at. Lan benim, benim atım lan bu. Galiba. Bu atın burada ne işi var? Burada kalsın. Bunlar da benim küçük kutularım arkadaşlar. Adı Karabaş, Alfa, Kaos. Her neyse arkadaşlar bura benim evimdi işte. Size onları da göstermiştim. Sıra burada. Bura hastanemiz arkadaşlar ama içerisi boş maalesef. Bura banka arkadaşlar. Hepsinin içi boş, daha doldurmadım. Bura büyücünün evi arkadaşlar. Çıkın lan. Büyücü bir araba arkadaşlar. Normalde burada uyandırıcı var idi arkadaşlar. Ben bunu koydum da modu indirdiğim için öyle olmuş arkadaşlar. Dur hemen bir tane köylü koyayım oraya. Şu iksir şeyle köylü. Öyle. Sen kime atar yapıyorsun lan? Yürü lan ayağım top. Böyle baba bak. Emmi ne olacaksın sen? Papaz mı olacaksın? Papaz ol papaz. Tamam iksir. Bak bak. Adamı hasta etmeyin lan.
Ne oldu sen? Emmi kaçma, emmi kaçma. Kaçma emmi. Kaçamazsın zaten. Yakalarım seni. Papaz ol lan. Papaz ol lan. E? Ona dışarı çıktı lan. Pişti bak. Git kadar boy lan. Papaz oldun mu? Ben papaz oldum, papaz. Papaz büyücüye benziyor. Arkadaşlar video durduruyorum. Papaz buluyorsam hemen, hemen geliyorum. Arkadaşlar papaz gelmedi. Bu kalsın o zaman. Ne yapalım? Papaz yok galiba. Hadi devam edelim. Burası büyücünün yeri arkadaşlar. Burası polis karakolu. Polis karakolunun içini yaptım arkadaşlar. Köylü möylü koymuştum. Bakalım duruyor mu? Anırmayalım. Burası şeyin şeydi arkadaşlar. Komiser odası. Aşağı katta da hapishane var. İçeride de bir tane adam var. Konuşma lan. Kal içeride. Bu taciz etti bir tane kızı. Sallıyorum arkadaşlar, çaktırmayın. Alakası yok yani. Polis karakolu arkadaşlar burası. Fazladan hemen şöyle uçalım. Burası ee, neydi lan? Neydi burası? Eczane arkadaşlar. Ama içeriği doldurmadım. Boş eczane. Burası pet shop arkadaşlar. Papağan, köpek, kedi gibi hayvanlar var arkadaşlar. İki tane köpek kalmış burada. Ben burayı doldururum itle. Hemen bir it dolduralım oraya. Köpek. Küçük küçükler. Kurt. Tamam, bu kadar yeter. Yavru bir tane it varmış orada. Yavru kalsın bir tane de. Tamam. Ne bakıyorsun lan? Ha, arkadaşlar burası benim dükkanım bir de. Ne alacağız? Papağan mı alacağım? Pezevenk. Dokunma kafesleri öldürürüm o. Ona. Zümrüt düştü. Para. Kasa atalım hemen. Kasa. Balık. Dur, kasa değil. Buna değil. Nereden lan benim masam? Burada benim masam vardı. Masam kırılmış. Neyse boşver. Şuraya atalım.
Atılmamış. Tamam, burada kalsın. Girme lan. Help me, yardım ederim ben sana, bak derim. Her neyse arkadaşlar, devam edelim. Burası pet shop demiştim. Burası zaten şey fıskiye görüyorsunuz. Burası benzin istasyonu arkadaşlar. Burası başkanın evi. Daha doğrusu belediye binası. Burası okul. Ups. Çıkan dışarı. Öğretmen galiba. Burası da ahtamatla oturaklar işte arkadaşlar. Ee, burası mezarlık arkadaşlar. Gül mezarlığı. <laughs> Ali, Murat, Cansu, Remzi falan gibi kişiler işte arkadaşlar. Bu boş mezarlarda da dolacak ileride Allah'ın izniyle. Neyse boşver. Çok, bu da otel arkadaşlar. Kaç katlı? Dört katlı bir otelimiz var. İçeriği göstereyim size. Çıkıt çıkıt. Burası Craft Otel neydi? Resepsiyon. Ben en üst kattan bir tane oda alacaktım. Tamam, günü oldu. Burası giriş katı arkadaşlar işte. Televizyon. İmkanlarımız bu kadar da arkadaşlar, çaktırmayın. Masa, askılık yatak falan var. Burada da bir bal- balkonumuz var. İsteyen burada böyle çıkar bakar dışarıya. Kimse pek burada bakmaya gerek yok ama üst katlara çıkalım. Manzara oradan güzel. Kapıyı kapatalım. Böyle hızlı yukarı çıkalım işte. Burası da böyle. Hepsi aynı arkadaşlar zaten. O kadar yukarı çıkmaya gerek yok. Burası da böyle. Biraz uçalım. Yüksel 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 yüksel. Tamam. Arkadaşlar nere kaldı? Şurası araba galerisi, onu göstermiştim. Burası aqua park arkadaşlar. Onu göstermeye falan gerek yok. Bir de bir yer daha var. Arka tarafları göstereyim arkadaşlar. Burası çiftlik arkadaşlar. Eşekler var. Bu mendebur hayvanlar var. At var. Arılar var arkadaşlar. Şu anda arılar nerede bilmiyorum. Çaktırmayın arkadaşlar. Koyunlar var. İnekler var. Kapıda iki tane kurt var arkadaşlar, korusun diye. Benim kurtlarım. Durun oğlum. Aa. Burası fakir ev arkadaşlar. İçeride halı var. Hem pek fakir sayılmaz arkadaşlar. Bakın.
Boş sandıklar. Hihi. Hihi. Her zaman fakir mi olacak adamlar? Allah Allah. Bisiklet boşa kalsın. Sonra kapatırım orayı. Kapat. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burası normal bir oduncunun evi. Burası park, çocuk parkı. Burası normal bir ev. İçeride köylüler varmış. Burası da zengin evi. Bitti. Bu kadar. Hep son yer arkadaşlar. Burası. Havuz arkadaşlar. Giriş ücreti beş lira. <laughs> Böyle içinde yüzebilirsiniz. Buru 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 buru. Bu kadar arkadaşlar. Burada şöyle böyle uzanırsınız arkadaşlar. Oh diye. Şurada da zaten şemsiyeler var. Şöyle şemsiyenin altında. Her neyse. İşte bu kadar arkadaşlar. Şehrim böyle arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi şehrimi? Beğendiyseniz yorumlara beğendim yazarsınız. Her neyse arkadaşlar. İki dakika şurada şey yapayım da bir. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olun. Arkadaşlar emeklerimin karşılığını vermek için de ab- abone olun. <laughs> Herkes abone olsun demek istiyorum işte arkadaşlar. Like de atın, bildirimleri de açın. Her neyse, boş konuşmayalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Modun linki açıklamada olacak arkadaşlar. Araba modunun linki. Oradan indirip siz de oynayabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.